Evet, bir videomla beraberiz. Ben yine Sado. Burası Uçhisar Kalesi'nde yeni keşfedilmiş. Kale içerisindeki mağaralar. Buralar milattan önceki yüzyıllarda yaşantısı olan bir yerler. Burası Şirahne. Burada üzüm çiğnenir. Buraya suyu akar. Burada birikir. Burada üzüm şirası, şerbeti birikir. Dinlendikten sonra da pekmez olarak kaynatılmaya gider. Uçhisar, Kapadokya'nın kalbi. Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Tamamen doğal, tamamen güzelliği kendine ait. Burası oturma ve yerleşke alanı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.